Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün HAPPY WHEELS oynuyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu arada tüm zamanların en beğenilen oyunlarını oynayacağız. Yani tüm zamanların en fazla yıldız almış olan oyunlarını oynayacağız. Şimdi bu arada beğenmediklerimi ben çıkaracağım. Yani yıldız almış da olabilir ama ben belki beğenmeyeceğim. Tic tac toc. Şimdi ne bu? Bu ne? Dur bir dakika. Lan gel lan buraya. XOX mi oynayacağız? XOX mi? Sos muydu? Ne oluyordu? Tamam, bir tanesini attım. Ha, anladım. Biriyle beraber oynuyorum. Okey. Ya yanlış attım oğlum ben. 8'e attı adam. Şu an benden... Lan yine yanlış bıraktım. Nasıl kazandım? Ha, XXX mi yapmam gerekiyordu? Oğlum ben eşekliğimden kazandım. Bilerek kazanmadım ki bunu. <laughs> Allah Allah. Atamadığımdan kazandım ben bunu. Neyse bir sonraki bölüme bakalım. Ne oldu lan? Korktum anasını. Amaç ne bunda? Adamı öldürttüm. Portala tıklasaydım ne olacaktı acaba? Mesela şu an buna tıklayalım. Dur. Hop, sakin ol evlat, sakin ol. Tıkladım, bakayım ne olacak. Ya mal mısın oğlum ya? Aha! Eşek seni. <laughs> Tam az önceki şeyden. Benzer ama aynı olmayabilir. Öldürdü kendini eşek. Aa, oğlum bu nasıl bir oyun lan? Mükemmel lan. Tıkla bakayım abi. Yağmur mu yağacağını düşünüyorsun? Oğlum düşünmezsen ölmüyorsun mal. Şimşek çaktırdı kendine enayi. <laughs> You win. Ne olacak? Ne oldu? Kazanamadı enayi. <laughs> Yanlışlıkla yaptım. Ben de kazanamadım, enayi miyim? <laughs> Bir daha. Bir daha söyle, bir daha söyle. Bunları hızlı hızlı geçiyorum. Zaten bunları gördük. Hadi, hadi win ol. Bu sefer win ol. Ya oğlum nasıl beceremiyorsun ya kanks? Matrix. Bir dakika hemen basıyorum abi. Bakalım ne olacak buna. Ne oldu? Aa, ne oldu? Tamam, kurtardı. <laughs> Impossible. Hadi bakalım imkansız mı değil mi göreceğiz. Oğlum sen böyle vurursan bu arada imkansız. Hızlanman lazım. 10 saat sonra. Manyak ne yaptı kendine? Oğlum bak o butona basma. Butona basarsan ölürsün. Bak yapma. Yapma. Ya senin kafana tüküreyim ya. Klik parkur. Hadi bakayım.
Tamam. Ama bak dikenlere düşme. Bak düşme, yapma. Git geriye git, hızlı gel. Hadi. Yap lütfen, yap lütfen, yap lütfen, yap işte ya. Oğlum biri de geçsin şunu ya. Hep söylüyor. Adı da benim mallığım gibi. <laughs> Minecraft. Hadi bakayım ne olacak. Steve mi çıkacak? Ne yapıyor? Ha, taş mı kazıyor? Ne yapıyorsun? Ha, elmas buldu. Diamond! Ama arkada Creeper var, enayi. <laughs> Öldü oğlum ya. Çok iyiymiş lan bu. Yapanı var ya, helal olsun. Çok güzel olmuş.
Sesini sikem.
<laughs> Güzel de beğendim. Evlat beğendin mi? Tamam, yeni oyunumuza başladık. He, camların üstünden gideceğiz. Tamam tamam. La oğlum ben bunu <laughs> normalde çok iyi yapıyordum ben bunu. Nasıl beceremedim? Önünü aşağıya çok fazla indiriyor. Ya aşağı indirmiyorum. Normalde daha fazla yukarıya kaldırmam lazım. Heh, tamam. Yaptım. <laughs> Bağırma lan. Bomba geldi üstüne. Dede. Sus lan dedi. <laughs> Okey, sıradaki bölümümüze geçelim. Harpen Deutsch. Zıpkınlardan kaçmaya çalıştığımız bir oyun. Ben bunu bu arada hatırlıyorum. Ten. Ten. Rainbow. Aha, dur dur dur, kafanı indir, kafanı indir. Tamam, bu en kolayı. En dandik olan versiyonu. İlk bölümü geçtik. Lan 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 lan. Kalk kalk kalk. Ah, kafama gir. Girme girme girmedi. Vallahi girmedi. Vallahi girmedi. Göt payıyla kurtardın. Dur uzan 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 uzan. Heh. Tamam. Git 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 git. İleriye git git git. Dur. Oy. Son saniye yine kurtardım. Şimdi hafiften şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Oy tamam, bunu da kurtardık. Klasik. Ölme ölme. Heh, tamam böyle dur. Nasıl battın? Ha, ha, ha. Neyse bir ayağım var, bir ayağım var. Öyle düşünün, tek ayaklıyım. Bir ayağım gitti ama bir ayağım var. Bence sorun olmaz. Böyle devam. Böyle böyle özürlü özürlü yürü. <laughs> Teteren. Ne oldu? Aa, bitti sandım ben. Bitmedi. Ne oldu? Finish. Thanks for playing. Uhu, bitti. Tetene. Sesime tüküreyim ya. <laughs> Harbiden Dodge 2, bir tane daha varmış, bakalım. Bu nasıl bakayım. Bunu da yapacağıma inanıyorum. İkinci kolaydır. Hiç yerimden hareket bile etmeme muhtemelen gerek yok. Easy. Dur şöyle gitmem lazım. Hareket etmeme gerek varmış. Okey, şimdi ikinci. Dur. Tamam, hareket etmesin de olur. Ya götümden vur. Aha, bir şey olmadı. Götümden vurdu. Vallahi popişimden vurdu beni. Popişimden aldı. Tamam, bu da güzel. Ah. Wow.
Boss. Yapma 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 yapma. Döndürme döndürme, kafamı uçurdu it. Dur lan, belki direkt aşağıda şey vardır. Ha, sağa doğru gidiyormuş. Ama bir şey diyeceğim. Konks. Kings Mix Jinx. O sonuncuyu nasıl yapacağız? Benim hareket etmem lazım ama ufacık ufacık kareler vardı. Ha, o zaman burada durup vücudumuz gidecek bir şekilde. Anladım. Dur hafiften hafiften şöyle. Oy, ayağıma nasıl bir şey olmadı lan benim? Uzan. Uzan. Okey. Tamam şöyle. Dur orada. Dur orada. Duvarı öp. Duvarı öp. Boz. Boz. Dur lan, dur dur. <laughs> Ne yaptım? <laughs> Yanlışlıkla space'e bastım. <laughs> Kalbimiz aşağı gitsin bari. Kalbimiz gitsin. Kalp burada ki gitmez ki. Oğlum bu çok zor lan. İmkansız lan bunu yapmak. Nasıl yapacağız? Neyse bırakmadı Allah'tan, öyle düşünün. Bak hatta bize yardımcı oluyor aşağı indirmemize. Şöyle kalk bakayım. İn aşağı yeniden, in aşağıya. <laughs> Kalk yeniden, kalk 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 kalk. Tamam. Dur. İnme inme inme. Kalbim kaldı bu arada. Hadi düş lan, bu sefer aşağı düş lan. Düş lan aşağıya. Düş lan aşağıya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Gittik mi? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Yes! Öldük ama oldu. Gerçi her türlü öleceksin de. Ama en azından başarabildik. Ketele! Oğlum bu ne lan? Harp'ın Dodge üst üste 3 tane gelmiş. Helal olsun demek adam o kadar güzel yapmış ki beğenmişler. Ya ben o kadar beğendim yani, biraz beğendim gibi değil mi?
Bıdı bıdı yapma kral.
Dur dur kakaya. Pot. Onun avradını ne yaptım? Yana atladım yalnız da. Bas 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 bas. Bas patlasın. Oy. Bir şey olmadı Allah'tan var ya. Tamam burayı iyi. Tam yerine geldim. Çılgınca denemeler yapıyorum. Kızgın surat. Şöyle yat yat. Yat oğlum yat işte. Tamam neyse. Ayağımız kırıldı sadece. Dur. Dur. Dur dur oğlum. Ya şaka mısın? Şaka mısın? Kings. Bak tam götümün ortasında açılacak. Ha, açılmadı götümün ortasında. Götümü feda ederdim bu arada gelseydi, denk gelseydi oraya. Tamam. Hop. Okey. Ne oldu yapamadın? Ne oldu inşallah, ne oldu ne oldu ne oldu?
Tamam, bunu da kurtardık. Kalk ayağa. Şimdi bu ne? Ananı avradını, kaç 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 kaç. Tamam. Oy. Kaç bölüm var oğlum bunda? Kaç bölüm var? Tamam, kalk ayağa. Aha. Ah, dur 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 dur. Küçük küçük kareler sandım. Yapma yapma. Aha, ölmedik. Ne oldu? Oha! Bütün bölüm mü be? Nasıl bir şey olmadı lan bana? Woo! Güzel, mükemmel geçti. Tamam, şöyle yuvarlan. Tamam, şimdi bir de bu A2'lere bakalım. Bu A2'lerde ne var? Şimdi Animal Test diyor. Ben bir dakika beğendiklerimden bakacağım. Basketbol mu? Bakalım bir. Neymiş bu? Ne yapmam gerekiyor? La topu düşürdüm, topu düşürdüm. Woohoo! Atıyordum, atamadım be. Atamadım be. Ver onu ver. Neyse bir daha, bir daha. Bir daha. Tut. Tut oğlum, tut. Tut. Woohoo! Ya atamadım. <laughs> Ya olmuyor, olmuyor. Nasıl tutacağım? Tuttum, tamam. Kendi kendine zıplıyor bu. Tut. Aynen öyle aslanım benim. Aferin sana. Şimdi başka ne var? Battle Run. Woohoo! Şişelerin üstünden yine yine yine. Onun avradı. Aa, öldük. Hadi win, hadi win, hadi win, hadi win, hadi win. <laughs> Önünde kaldık. Koş. Yapma, yapma, yapma. Çocuk, senin yüzünden bacağım koptu. Tamam, bu sefer geçtik, bu sefer geçtik. Bu sefer geçtik, bu sefer geçtik. Dur, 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 dur. Nasıl yapacağız bunu? Kılıçlı abla var. Şöyle, şöyle bisiklette önünü kaldırırsak. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Abla ilerle, abla ilerle, ilerle, ilerle. Dede! Ne oldu? Geçtik, güzel. Oo, BMX. Abi bunu denemek istiyorum, bir dakika. Önce şunu. Onun avradını, dur, hızlı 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 hızlı. Aynen öyle. Evlat sakin ol, hızlı gideceğiz. Biraz hızlı gideceğiz ama korkma, tamam mı? Tamam. Şimdi bakalım bir ne varmış. Pogo Fight. Hadi bakayım. Şimdi şuradan şöyle laps diye ananı avradını götüme girdi, götüme girdi. Bırak çocuk, çık oradan, çocuk çık oradan. <laughs> Çocuk çık oradan. <laughs> Götüme girdi, götüme girdi. <laughs> Ne yapıyorum oğlum ya? Tamam, dur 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 dur, şöyle laps diye çocuğu aldık aşağı, tamam. Çocuğu aldık. Evlat sakin ol evlat. Sıkıntı yok. Babam burada. Ananı avradı, çocuğun ayağını kırdım yanlışlıkla. Tamam. Girme götüme, girme işte ya. Saplandı resmen götüme. Ananı avradını diğeri de girdi. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Baba, Noel Baba sen ne yapıyorsun ya? Oğlum sen Santa'sın. Senin bize hediye vermen lazım. Ya dede kafanı çeker misin oradan?
Kafama sapladı. Göpek göpek. Bak köpek değil, yanlış olmasın. Göbek dedim. Bak şuradan şöyle lops diye çocuğun götüne gireceğim bak. <laughs> Dur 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 dur. Ananı avradını yine götüme sapladım ya. Oğlum ben nasıl beceriyorum bunu her seferinde? Tamam güzel. Ya oğlum işte yapma ya. Çok fazla şey zıplıyorum. Ananı avradını yine sapladım ya. Ben bunu nasıl beceriyorum her seferinde ya. Ya çocuk çekil oradan. Onun avradını çocuğumu affettim. Yapma, kafanı çek işte. Çek oradan. Çek oradan. Timi. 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 Benim sapladım içeride. Hızlı geçmem lazım. Tamam. Ananı avradını ne yaptım oğlum? Bütün hepsini kendime soktum. Hadi geçerim. Ne olur geçeyim. Ne olur geçeyim. <laughs> Tamam tamam, sorun yok. Hadi geçeceğim, inanıyorum. Yaparım. Tamam git çocuk. Git çocuk, sakin oynayacağım. Bu sefer sakin. Öyle gitme, öyle gitme. Öyle vurma, öyle vurma, öyle vurma. Nereye gidiyor oğlum? Ananı avradını bak yine sapladım ya. Şöyle hızlı hızlı geçersek bence bir şey olmaz diyecektim. Amına koyayım, havada öldüm daha. İnmeme gerek kalmadı. Huhu! Tinging. <laughs> Tamam geçtik. Çocuğu hiç ellemeyeceğim. Bak. Bak şöyle. Git o tarafa. Heh. Ya ben nasıl onu sapladım yine kendime ya. Bak. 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 <laughs> Üstünden atlayıp geçeceğim dedim, adamın olmadı ya. Geç onu. Heh, tamam. Bak şimdi kalk. Kalk hadi. Kalk hadi. Ya ölme işte ya. Ölme ya. Çok az var ya. Gerçi daha ben ikinciyi geçemiyorum ki abi. Kalk oradan, kalk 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 kalk. Aynen öyle. Bir de onu geçsem, bir de onu geçsem var ya. Onun avradını adam. Allah'tan bir şey olmadı bana. Nasıl becerdim onu bilmiyorum bu arada. Ben nasıl geri gittim? Bak şimdi izleyin. O kılıcı kendime sokacağım. İzleyin. Ben nereye gidiyorum oğlum ya? Dede. O kılıcını götüne sokarım. Çek oradan. Ya yapma ya. <laughs> Zıplamadı. Ben çok uzun zıplar diye düşündüm. Zıplamadı. Benim hatam değil. Böyle bir şey zıplamasını bekliyordum ben normalde. Bak şimdi kafamı saplayacağım öyle. Okey.
Hadi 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 hadi. Tamam güzel. Şimdi bak. Şöyle. Hadi oğlum. Geçersin. Geçersin aşkım. Yaparsın aşkım. Yaparsın. Abi biz buraya gelmiştik ki bu arada. Dede götümüze gelecek şimdi, izleyin. Dede çok yüksek olmasa bu arada çok rahat geçerdik de. Hadi oğlum geçersin. Geçersin. Tamam. Şimdi ablanın elindeki sopa ucu Allah'tan önde. Yapma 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 yapma. Tamam. Güzel. Şimdi bakalım ne var başka. Spike Fall. Oğlum dur bir dakika. Spike Fall'ları ben seviyordum lan. Dur Spike Fall oynayalım. Şimdi bak. Dur çok atladım bence. Bak direkt karşıya gireceğim. Biliyorum ya, biliyorum ya. Biliyorum bu mallığı yapacağımı. Şöyle direkt normal gidersek. Direkt karşı. Benim yavaş gelmem lazım. Şöyle. Tamam böyle iyi. Böyle iyi. Böyle iyi. Böyle iyi. Biraz daha. Ananı avradını Win'in dibinde gittik ya. Hop. Tamam bu iyi. Bu çok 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 iyi. Ya nasıl ya? İnanıyorum. Hadi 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 be, erken oldu. Benon Ninja. Ninja bak, ben ona neredeyse varmışım. Ben bu arada gerçek bir ninjaymışım, onu fark ettiniz mi? Bak geçiyorum ninja'yı her seferinde. Noob. Hop, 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 hop. Big Boss. Tamam. Şimdi bakın hele bir tane daha Spike Fall deneyek lan. Başka var mı? Başka başka başka. Bu biraz kolaydı. Çok açıktı oğlum bu. Çok fazla geriye gitmeye gerek yok. Tamam şöyle iyi. Hadi tekte. Hadi oğlum tekte. Ama bu çok kolaydı oğlum, bu ne ya? Tekte yaptık ya bir de gerçekten. Çok kolaydı. Dur başka Spike Fall yok mu böyle, ama zor olsun. Bulamadık Spike Fall başka. Ben bir tane daha Pogo Fight oynayıp kaçacağım. Güzel. Woohoo! <laughs> Dur dur. Dur dur. Durdum vallahi durdum. Güzel. Şimdi şu lan dur. Şuradan şuraya şuraya. Lan oğlum olmadı be. Yukarıya çıkmamız gerekiyormuş. Ananı avradını kafama sapladı göt. <laughs> Ben kendi kendime düşünüyorum. Adama gerek yok ki. Tamam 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 tamam. Dur orada dur orada dur orada. Dur orada dur orada. <laughs> Aa, götüme sapladı. Git. Tamam dur dur. Bırak onu bırak. Bırak onu. Hadi dur dur dur. Dur be oğlum ya, dur be.
Dur dur dur, değme değme. Değme değme. <laughs> Zıp. Hop. Dur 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 dur, değme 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 değme. Tamam. Nasıl yapacağız? Tamam şöyle. Okey. Bak. Şöyle hop. Zoom. Tamam dur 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 dur. Dur tamam. Dur dur şöyle. Şöyle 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 şöyle. Biraz git git. Öne git öne git öne git. Okey. Ananı avradını. Şöyle biraz git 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 git. Oğlum gitsene. Dur dur dur. Aynen öyle aslanım benim. Şimdi bak beni zıplat. Zıplat aynen öyle. Çok zıplattın. Çok zıplattın köpek. Ben başka bir tane deneyeceğim. Bu çok zor. Hypron. Hadi yürü. Ananı avradını o ne öyle? Oğlum oğlum. Oh. Çocuğa üzülemeden ben öldüm. Koş. Aslanım benim, hadi yaparsın. Yaparsın. Hızlı hızlı yaparsın. İnanıyorum. Let's go. Victory. Pogo fight purple. Woohoo. Oğlum son saniye. Amca niye üstüme atlıyorsun? İt. <laughs> Bak şu ne yapacak acaba o? Lan niye atlamadın? Ben sen atlarsın diye geldim ya. Bir de üstümüze kaya düştü ya. Puh. Puh. Tamam. Üstünden geç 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 geç. Hemen hızlı hızlı çık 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 çık. Şişko çekil oradan. Çekil çekil. Ayağım kırılacak, çekil. Ananı avradını seni şişko. Şişko. Tamam hop. Hop. Let's go. Götüme girdi, götüme girdi, götüme girdi. Abi gel benimle, benimle gel, benimle gel, benimle gel. Kafam gitti, kafam gitti. <laughs> Ne oldu? Göt gibi kaldın diyecektim, buraya yakalandık bu sefer de. Dede atla, dede atla. <laughs> Dede helal olsun sana mal. Tamam şöyle. Ben boynumu böyle kıracağım ben sana anasını. Yapma yapma yapma. Dur git aşağı düş. Tamam buradan. Dayı çekil oradan. Dayı çekil oradan. Dayı çekil oradan. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ya dede dede. Anana bak serim, avradına girerim. Dede yapma. Dede. <laughs> Oh my leg. <laughs> Ananı avradını, o ne ya? Kafama götürdüm, sapladım resmen. Senin atmana gerek yok dedim aslanım, ben yaparım dedim. Benim boynum nasıl kırıldı oğlum? Tak. Na? Ölmedik. Dede hadi gidelim dede. Dede gel. Dede gel benimle. Dedenin kafası bende kaldı valla. <laughs> Dayı sen nasıl hala ölmedin? Ya ben nasıl boynumu kırabildim ya? Hop. Dede hadi siktir. Tamam sen de git. Abi orada olmasa sıkıntı ama benim buranın üstüne çıkmam lazım. Bak çıkamıyorum. Çıkamıyorum, çıkamıyorum. Çık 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 çık. Aynen öyle. Kaya geldi bak. Hadi kayadan direkt. Oğlum ne yaptım? Lan nereye girdim? Nereye girdim? Çık! Çık! Dede beni sikti. Ne oldu? Ne oldu aslan? Ne yaptım lan? Dur. Lan ne yaptın? Reset attım. Neyse. Allah'tan öldürmüyor bu. Ne oldu? O bal kabağını al götüne sok dedi şimdi. Onu ne oldu? Ne yaptım adama? Dur dur dur. Dur. Çık. Çık geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. <laughs> Geç dede. Aferin. Ananı dur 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 dur. Oy hadi. Ha, onu oğlum öyle elindeki. Abi değmesin değmesin değmesin. Ölmeden geçtik, güzel. Arkadaşlar bu bölümü de burada sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Çok eğlendim. Neden bu kadar eğlendim bilmiyorum.